Efendimizin doğumu münasebetiyle sallallahu teala aleyhi ve sellem Rabiul Evvel ayı, bu ay iki cihan güneşinin doğmuş olduğu bir ay. Bu aya büyük saygı duyulur. Salatü selamlar çokça getirilir. Fakir ve yoksul gözetilir. Böyle bir kişi, üç kişi, beş kişi de olsa böyle fakirlere, yoksullara gerek yardım yapılır, gerekse bir ikramda bulunulur. Bugüne saygı duymamız icap ediyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin. Hakkut tarik. Mesela biz yolda gidiyoruz. Yolda giderken nelere dikkat edeceğiz? Çünkü hepimizin yapa geldiği bir durumdur. Herkes ya çarşıya çıkıyor, ya akrabasına gidiyor, ya komşusuna gidiyor, ya arkadaşını ziyaret ediyor. Bir mesele için, bir müminin ihtiyacını gidermek için velhasıl birçok vesilelerle, sebeplerle insanlar yola çıkıyor. Yola çıktığımızda nelere dikkat edeceğiz? Birincisi gattul basar. Yolda bir haram durumu varsa, bir isyan durumu varsa, bir başkasının namusu, ona göz dikmemek. Hemen gözümüzü çevirmek. Allah'ımız başımızı sola ve sağa döner şekilde lütfetmiş. Bu bir ikramdır, bir nimeti ilahidir. İşte haram varsa haramı görmemek için yönünü insan çevirir. Yüzünü çevirir veya aşağı indirir gözünü. Velhasıl yerine göre yumabilir de. Cenab-ı Hak bunun için bize imkanlar lütfetmiş, ihsan etmiştir. Bunu yapabilmek için Rabbi Zülcelal'imizin azametini bilmemiz gerekir. Yüceliğini bilmemiz gerekir. Onun huzurunda mesul olduğumuzu, işte her bir davranışımızın huzuru ilahide ortaya çıkacağını düşünürsek bunları yapmayız. Zaten bilen, Rabbimizi tanıyan bunu katiyen yapmaz ve çekinir zaten. Gözümüzü korumak, reddüs selam. Böyle müminlere selam vermek, selam verildiği zaman da onu alabilmektir. Ve aleykümselam demektir.
Kefful eze, insanlara eza etmemek. Bu yol durumu da olabilir. Mesela yola bir taş bırakmış veya evin artıklarını bırakmış. Bu gibi hallerden sakınmak, yolu insanların istifadesi için temiz halde bir bırakmaktır. Mesela bir çukur varsa doldurmak, bir engel varsa onu kaldırmak, rahat hareket etmelerini sağlamaktır insanların. El emru bil maruf, en nehyu anil münker. Ve karşılaştığı insanlara iyilikle tavsiye etmek ve kötülüklerden de kaçındırmaktır. Bir de çok güzel konulara temas buyurulmuş burada. Biz bir kere bildiğimiz bir hususta tekrarlanmasında çok büyük fayda var. Ne güzel buyurulmuş. İğtenim hamsen kable hamsin. 5 şeyden önce 5 şeyin kıymetini bilin diye. Bunu çok çok konuşurlar ama hatırımızdan çıkabiliyor. Bunlar dipdiri olacak. Gönlümüzde, kafamızda dipdiri olacak. Unutmayacağız. Bunu bir levha haline de getirebiliriz. Defterimize de yazabiliriz. İşte telefonlarımıza da kaydedebiliriz. Önemli. Hayatımız için, bizim ebedi hayatımız için çok mühim. Bunu ne zaman anlarız? İnşallah iş işten geçtikten sonra anlama hali olmaz. O zaman biter. Her şey biter. Yalvarsak bile mümkün değildir. Sabah okuduğumuzda Esad-ı Erbili Hazretlerinin mektubatında bir bölüm geçti. O bölümde Esad-ı Erbili Hazretleri buyuruyor ki 18 yaşında ilme başlamış. O geç başlamasının sebebi de babaları kendinden bir arzu olsun, bir istek olsun da öyle okutalım, o zaman faydalı olur diye zorlamayla olmaz diye teşvik edilir. Ama zorlama yapılmaz. Kendi isteği, kendi arzusuyla olsun diye 18 yaşında başlamış. Buyuruyor ki Allah'ımıza hamdolsun, vaktim böyle geçti ama diyor isyanla da geçmedi. Buna da diyor üzülmekteyim. Yalnız onlar daha ziyade hayatlarının böyle geçmesi ibadetteki gaflet de onlar için büyük bir sıkıntıdır. Mesela bazı ashab-ı kiram, sahabe-i kiramda bazıları kıldıkları namazları iade etmişler. Halbuki namazlarını kılmışlar. Yeniden kılmalarının sebepleri Namazda huzura nail olunca demişler ki biz huzursuz kıldık. Kıldık namaz ama bu gönül huzuruna erişemedik. Ne kıyamın zevkini, ne rükûun zevkini, ne de secdedeki esrarı, ne de tahiyyatta Allah'ımızın huzurunda durur gibi bir hali elde edemedik demişler. Bundan dolayı hayatımız diyor boşa geçti. Yoksa ibadetsiz, taatsiz geçmesinden değil o. Zaten anneleri, babaları, geçmişleri, ceddi alaları hep meşayi kiramdan, ulemadan, alimler, meşayi ızam, kendilerinde de bambaşka bir edep var, bir ahlak var, bir haya var. Müstesna bir şahsiyet. Burada demek istediği aynen İmam-ı Azam Efendimiz'de olduğu gibi rahmetullahi aleyh, İmam 2 sene olmasaydı helakteydi sözü helak olur mu? İmam-ı Azam Efendimizin yaşantısı çok müstesna. Allah'ımızın cemalini gören bir zat. Bir üstazımız, bir efendimiz, bir büyüğümüz, bir mezhep imamı. Zaten İmam-ı Azam deniyor. Bunu biz Tezkiretül Evliya'dan en azından 4 mezhep imamının hayatını okuruz. Bunları hep kaydediyorsunuz biliyorum. Bu bize bir ders. Mesela bu hafta ne dendi? 4 mezhep imamımızın hayatı. Kolay okuruz. Nasıl bir hayat geçirmişler? Nasıl dikkat etmişler? Hem bu Tezkiretül Evliya'da olduğu gibi diğer eserlerde de var onların hayatları. Mezhepte müçtehit olanlarımız var mesela. Bu tarikat-ı aliyede ulema-i kiramın bu yolla olan münasebetini ve isimlerini tek tek sıralarlar. Onun için bu yol kamil insanların yolu, büyük insanların yolu. Takva ne demek? Takva, Allah korkusu. Onu yaşamaya çalışıyorlar. Vera, helalde bile dikkat ediyorlar. Helalde bile haram mı diye dikkat ediyor. Böyle çok ince, çok müstesna bir yol. İmam-ı Azam Efendimizin helakte sözü, mesela ilmel yakin biliyordum ama aynel yakin, hakkal yakin bir hususu Allah'ımızın ayetleri de olur, hadis-i şerifleri de olur, eşyaya baktığında da olur, gayb alemi de olur, lahut alemi de olur, ceberut alemi de olur, eşyadaki sır da olur, hayvanatın dile gelmesi de olur, bitkilerinde olur, olur da olur. Hep bunları müşahede etmesi 2 yıl. O da tarikat-ı aliye ile olan münasebeti Cafer-i Sadık Hazretleri'nin zaten oğulluğudur.
Eğer diyor bu yolda olmasaydım ben de diyor bunları fark edemeyecektim, bilemeyecektim. Şimdi biz bunları elde etmeye evradımızda, ezkarımızda, sohbetlerle artık neden çok haz duyuyorsak, mesela zikrullah'tan çok haz duyuyoruz, onu artırırız. Lafzayı celal okumak bizim kalbimizde bir değişiklik meydana getiriyor. Uyuyan kalbimiz artık uyanıyorsa, aşkı, şevki artıyorsa lafzayı celale ağırlık veririz. Bazı kimseler rabıtadan daha çok etkilenirler, onu artırırız. Diyelim iki kişi bir araya gelmişiz, hayırlı görüşmeler yapıyoruz. O görüşmeleri yaptıkça bizde hakikaten bir gelişme oluyorsa onu artırırız. Kur'an okumakla gelişiyorsak ona ağırlık veririz. Velhasıl istifade ettiğimiz noktaları artırmaya çalışırız. Çünkü biz ruhumuzla Allah'ımızın huzuruna varacağımız için onu güçlendireceğiz. Onu kuvvetlendireceğiz. Şimdi muharebelere bakılacak olursa, mesela diyor büyük devletler deniyor. Harp aletleri olarak hakikaten gelişmiş, son model bütün muharebe için silahları, neleri, her şeyi hazır, güçlü ve kuvvetli, bunun karşısında duramayız diyor. Kimyevi silahları da var, her şeyi de var diyor. Aynen bunun gibi biz nefis tarafını hayvani, şehevi, yalanlar, gıybetler, iftiralar, dedikodular, Allah korusun. Ondan sonra ne bileyim tamah gibi hallerle, kin ile, kibirle güçlendirmeyeceğiz onu. Onun gücü kuvveti o. Kötü ahlaktır. Ruhumuzun gücü kuvveti nedir? Güzel ahlaktır. Biz onu kuvvetlendireceğiz ki bizi nefis alt edip de Allah korusun emmare sınıfına düşmeyelim. %90'ı ateştir onun. Nefis ne emreder onu yapıyor. Bu ateş olur. Ne olur? Muhalefet. Muhalefet. Ruhuna güç vermek suretiyle olgunlaşınca bu sözü söylemiştir. Daha sonra diyor Esad-ı Erbili Hazretleri, ben işin farkına vardım diyor. Ne yapmış? Ehlullah ile olan münasebetleriyle dört mezhep imamımızın münasebeti var. Meşayi zamla. Hep oradan güç ve kuvvet almışlar. Allah'ın izniyle. Nasıl ki Musa Aleyhisselam, Hızır Aleyhisselam'la kurduğu münasebette ne yaptı? İlmi ledün. O nimete mazhar oldu. Bunun gibi güçlendireceğiz kendimizi. Bak bu yolumuz hacegan. Çokça diyoruz. İlim ehlinin yolu ilmihal kitaplarımız olacak. Mesela bir akşamdı geldim, akşama 10 dakika var.
Öyle namaz kılıyor bir kardeşimiz, namaz kılıyor. Bu herhalde vakit namazı dedik, geç kalmışsa kılınabilir. Ama kerahat vakti sorulduğunda dedi ki ben nafile namaz kılınmaz işte. İlmihal bilgimiz olacak, şahsi çalışmamız olacak. Şu memleketimizde son zamanda irşat ve ıslah olan kimselerden biri ilmihal kitabı almış, gösterdiler, irtihal ettikten sonra hep işaretlemiş. Ondan sonra kenarlarına yazmış. Bura çok mühim. İşte kerahat vakitleri şunlardır. Şu vakitlerde nafileler kılınamaz gibi hep bu meseleleri öğrenmeye gayret ediyor, çalışıyor. Hepimiz çalışacağız. Bir tarik ehli insan bilgi sahibi olması icap eder. Bileceğiz. Bak dolu kitaplar, Türkçe kitaplar. Arapçası olan kardeşlerimiz oradan takip ederler. Yok o yönde malumatımız yoksa Türkçe dolu eserler sadeleştirilmiş şekilde veriliyor, öğreniriz. Şer'i esası dinimizin esaslarını öğreniriz. Geceyi aylarca, yıllarca, yıllarca ihya etmekten dini meseleleri öğrenmek yerine göre üstün. Yıllarca diyorum da, yani bütün geceyi ihya ediyoruz ibadet ve taatle. Evet, bununla birlikte bir dini meseleyi öğrenmek ondan üstündür buyuruluyor. Öğrenerek yapacağız vazifelerimizi. Mesela çok umreye giden kardeşlerimiz var, hacca giden kardeşlerimiz var. Emin olun bu delil olanlar, din görevlileri bir tanesi çok yakındı. Ekseriyeti böyle. Diyor ki halkımız diyor hiç okumamış diyor. Efendim nerede nasıl diyor bir hal ise diyor hiçbir şey bilmiyorlar diyor. Ne diyor böyle namazda okuyacağımız duaları biliyorlar diyor. Vesair Fatiha'da bile çok yanlışlarımız çıkıyor diyor. Ya dert yanıyorlar bunlar. Bak kış günü. Geceler uzun. Eğer anlayabiliyorsak, öğrenme kabiliyetimiz varsa Kur'an-ı Azimüşşan'ı mutlaka okuruz. 60 yaşında kimselere bile Sami Efendi Hazretleri Kaddesallahu sırrı Kur'an cüzü alalım eğer bilmiyorsa bunu söylüyor. Kur'an cüzü alalım, Elif Ba cüzü alalım, Kuranı Kerim okuyalım, öğrenelim hep tavsiye ediyorlar. Günlük okuruz, takip ederiz. Vazifemiz, görevlerimiz bunlar bizim. Hayatımızı iyi geçireceğiz. Esad Erbili Hazretlerinden dedim de yakınıyor. Hayatımı diyor çok şükür elhamdülillah. İsyanla geçirmedim ama ibadet ve taatimi de diyor gafletle yaptığıma üzülüyorum diyor.
Hayateke gable mevtik. Ölmeden önce şu hayatın kıymetini bilip, bak ani gidiyor insan. Anlatıyorlar. Akşam diyor kahve içiyorduk diyor. Anlattı bir kardeşimiz. Kahve içtik diyor. Hiç diyor bir hastalık emaresi de yoktu diyor. Uyanmayı verdi diyor. İşte hayat bu. Sıhhatliyim, gencim. Ondan sonra gücüm var, kuvvetim var demeye bakmıyor bu iş. Şebabeke kable heremik. Yaşlanmadan önce gençliğin kıymetini biliriz. Gençlikte yapılan taatin fezaili çok. Afiyeteke kable sekamik. Ne olacağımız belirsiz. İlerisi ne olacak hayatımızın? Bak bir arkadaşımız felç olmuş. Bir diğer arkadaşlarına anlatıyor. Diyor ki ben nefesimi toplayamadım diyor. Nefesimi toplasam bu illet bana gelmezdi diyor. Toplayamadığım için gittim diyor. Belli mi olur? Feragaka kable şulik. Meşguliyetten önce boş vaktin kıymetini bilmemiz. Gınake kable fakrik. Gınake kable fakrik. Fakirlikten önce zenginliğin kıymetini bilmek. İşte az Suriye'den dolu geliyor memleketimize. Şu yakın ilçemizde, kasabamızda da var. Yüzlerce bu kasabada şey var. Suriyeli kardeşlerimiz var. Bir kısmı bunların çok zengin olan kimseler. Kimi boyacı oldu, kimi sıvacı oldu. Velhasıl bu duruma düştü. Ki belirsiz. Allah'ımız yolundan ayırmasın. Dikkat edelim. Elimizden geldiği kadar birbirlerimize yardımcı olalım. El Fatiha.